Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garou combo öğrenmeye çalışacağım ve yanımda bir öğretmen var. Kendisi Garou hayatsızı. Konuş bakayım.
Evet.
Hadi başla.
Şimdi evet, şimdi, e, ilk öncelikle e, boş ver burayı, kes burayı. Oğlum bu sen bunda olmuyor. Sende oluyor sadece. Gel sende göstereceğim bunu.
Tamam.
Nadumi'de olmuyor.
Tamam. Bu ne biçim de şöyle.
Ha şimdi bana arkadaş atsana bakalım. Atmayı biliyorsan Garou oynarsın. Aa, çok güzel ama şöyle atma yani normal. Sen bana at.
<laughs> Tamamdır.
Biraz uzak. Heh böyle tam zaman Garou oynayabilirsin demek ki.
Allah Allah.
Tamam. Ee, şimdi ilk öncelikle şunu yapacağız. One, two, three. Bu. En basit e, combo. Yap bakayım bana.
Unuttum, ne yapıyorduk şimdi?
Evet. Hmm. Böyle yapıyoruz. Bak böyle.
Ha.
Bak bu.
Tamam.
Anladın?
Anladım.
Heh, yap bakayım.
Tutmuyor bak. Tutmuyor.
Bak şimdi yapacaksın. Havaya zıplayıp bir basacaksın.
Zıpladım zaten. Sen beş dakika sonra sen beş dakika sonra havaya uçuyorsun.
Bak böyle. Allah Allah. Bak. Sen bunu biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Böyle hemen. Böyle kısaltma.
Biliyorum tabii.
Yap bakalım. Çok iyi biliyorsun. Aferin sana. Bak. Ölme.
Öldüreceğim beni.
Bunu yapacaksın bak.
Böyle yaptım.
Heh, onu yapacaksın. Üç basacaksın ya da hemen vuracaksın bana, anladın? Yap bakayım.
Tamam.
Bu ise bir daha yap.
Skillim de olmadı. Oha oğlum, sen niye o kadar uzağa gidiyorsun?
Çünkü bak dur olduğun yerde.
Ha.
Havada zıplayıp vursana böyle bak. Bak görüyor musun? Bak kısa atlıyorum bak. Bunu öğrenirsen çok basit kombolar yaparsın. Evet, üç bas. Hemen spam at. Bu kadar. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, sakin ol.
Deş atmadı. Bak yapıyorum.
Şimdi sana en zor komboyu mu öğreteyim? En kolay kolay combo mu öğreteyim?
Zoru öğret.
Zor, tamam. Ee, bunu ben başka yani yapalım. Bu kardeşim.
Bunu ben de yaparım.
Ee, yaşıyor mu abi?
Yok iyi.
Tamam. Şimdi yap bakalım bu komboyu. Evet. Öyle yapmana gerek yok. Bak.
Daha çok hasar vurur.
Şimdi aynen aferin süper zeka sana. Bak bir basıp hemen shift lock'tan çıkıyorsun. Yana bakıyorsun böyle, anladın mı? Bak. Şöyle hemen yana bakıyoruz.
Ben shift lock'la yapabiliyorum onu.
Hemen hemen bir basıp
Ben onu shift lock'la yapabiliyorum onu.
yap.
Bak.
Biraz daha hızlı.
Tamam. Skill skill gel buraya.
Daha hızlı. Böyle gel. Skill olsun hemen. Hadi. Vurma da.
O kadar hızlı dolmuyor skill'ler ha.
Yani yapamıyorsun.
Ayık ol.
Ne demek payık oldu?
O dash atmadı şimdi. Aa.
Bak bir daha göster. Bir daha göstereyim mi?
Tamam, kör değilim, biliyorum onu. Bak. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Böyle bir şey de vardı hatta.
Ha, ha bak şöyle bir şey de vardı. Onu bir tık yapabiliyorum çünkü güçlenemedim.
Ben de yapayım mı? Dur ben yapayım. Aa yap.
Bu.
Bak ben de yapayım. Çok geç basıyorum ya.
Evet. Biraz daha hızlı. Hadi. Ee, iki de olabilir.
Bak sadece, sadece üç yapabiliyorum.
Öleceğim.
<laughs> Sen
Öleceğim bak. İki mi yapabiliyorsun? Yap.
öleceksin zaten.
Hadi. Ee, şey yap. Bak o zaman üçü yapalım. Bak. Bir, iki, üç. Ha? Yani
Nice aim.
tabii oğlum. Yap hadi, uzatma ya. Yap. Oy bu. Oy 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 oy. Evet bu bak. Bu çok güzel combo. Ben bu combo işte. Bunu nasıl kendini öğrendim?
Ay tekmeyi atamadım. Bilmiyorum. Bu skill'leri aynı anda bastım.
Bu ne? Adam iki dakikada combo öğreniyor. Ben hayatsız gibi combo öğreniyorum. Hadi yap bir daha bakalım. Ama şunu bil ki
Ha.
Bak şunu asla yapamazsın bak. Şunu bil. Bekle, bu değil.
Sen de yapamadın.
Bekle.
<laughs> Ha.
Bak bir olduğu yerde. Abi bak.
E.
Bir daha. E, olmadı. Sen niye böyle?
Yap.
Ee kardeş.
Yapsana.
Bekle oğlum, doluyorum.
Yapsana.
Doluyor doluyordu. Heh. Tamam.
Bak kardeşim şöyle yapacaksın.
Tamam gel. Gel yapacağım. Gel yapacağım. Gel lan.
Oh. Bak ha tamam tamam onu biliyorum ben, dur.
Aha. Kanka çok iyi biliyorsun.
Şunlarla yapılıyordu. Oha.
Ha bak bir de yeni e, bir tane daha combo var. Şimdi bir basıyoruz.
Allah'ın her günü combo çıkıyor zaten.
Hızlıca üç basıyoruz. Bu var bir de.
Ha dur, skillim de olmamış.
Aa sıkılım donmamış. Kanka şu an videodayız değil mi?
Evet.
Hiç konuşmuyorsun.
Abi çünkü sen konuşuyorsun, sesimiz karışıyor.
Ha. Tamam. Ne yaptın oğlum? Ee, bak. Senin bana kombon... Oğlum canım yok ya. Böyle. Ha. Şöyle. Şimdi bana kendin öğrettiğin ya da bildiğin bir komboyu yap bakayım. Ama bundan kaçarsan senin kombon bir hiç. Bu kadar. Hadi.
E bütün kombolardan kaçırabilir.
Tamam yap bakayım. Hiç kaç. Çünkü bak şunu öğrensen ne?
Komik mi lan? Komik mi lan? Heh.
Komik tabi. Uy. Ne yapıyor? Oo. O da yan dışatıp üç açacaksın.
Tamam o, onu görme onu görmedin.
Aferin süper. Uy bak bu dünyada gördüm bak en iyi combo bak bak buradaki adam diyor ki en iyi combo bu, görüyor musun?
Bakayım.
Hmm.
Ne var?
Uy. Helal olsun. Geleyim. Tamam o zaman bu sefer kaçarım ha. Söyleyeyim ben ölüyorum çünkü. Gel bir bir atalım gel.
Hayır ben o kadar gelişmedim. Bana kom
Tamam oğlum biz combo öğretiyorduk. Neyse.
öğret.
Ama sen hak öğreteyim mi?
Bak şunu biliyorum. Şöyle bir şey yapıyorsun.
Hı. Aferin.
Adamı vurdum.
Uy. Oy. Oy.
Tekmeyi nasıl atlıyor? Hayır, adamın ağzının içine girmem mi lazım?
Ya bak hayır. Adam yedi ya. Ağzının içine böyle geleceksin. Böyle.
Çok gitti ya.
Kanka o böyle böyle.
Oh my god.
Dıdıt. Tabii oğlum bak ben eski kelebek ustasıyım.
Konuşma.
A- Oy oy ben bundan kaçarım böyle.
Allah Allah ya. Hayır, senin yaptıklarına ben kaçamam.
Yapayım. Gel.
Yap bakayım, kaçabileceğim.
Am kanka duymuyor hadi ya. Bak duymuyor olmasaydı ölmüşsün şu ana kadar, anladın mı yani?
Anlamadım.
Oy. Oy.
Ya sen niye o kadar kadar gidiyorsun falan?
Oy. Şunu yapmayı bilmiyor musun kanka? Bunu bunu.
Onu yapsak adam kaçar ki.
Ne yapacağım? A.
Yap bana bir.
A. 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 Bari o zaman böyle hemen deş, as deş atmayı denesene Allah Allah.
Abi niye tutamıyorum seni? Seni niye tutamıyorum?
Tamam iki saatte bunu yapmaya çalışıyorsun. Gel sana combo öğreteceğim. Çünkü sen çok bilgisizsin.
Yok, öğretemiyorum, ben burada videoyu bitireyim. Ee, komboyu öğrenemedik. Demiştim sana.
Çünkü bilmiyorsun.
Ee, hiçbir komboyu öğrenemiyorum. Senin yüzün, senin yüzünden.
Otizmliyim.
İşte bu yüzden hadi görüşürüz arkadaşlar. Tamam.